42. bölüm. En büyük mücadele. Barefoot'a karşı Barefoot.
Kendimizi tutmak için bir sebep kalmadı. Başlayalım Samba Isı Dalgası.
Baştan beri güçlerini saklıyorlar mıydı?
Barefoot, işte size cevabı.
Heyelan vuruşu.
Shadow'un sol kolu sakatlandı. Maça devam etmese iyi olur.
Ne demek istiyorsun Isaac?
Shadow kurtarışını kullan.
Samba ısı dalgası.
Sadece teknik olarak çok iyi değiller. Dizilişlerinde de bir sürü varyasyon var.
Gölgesiz rüzgar kıran vuruşu.
Başka yolu yok.
Sakın yapma Shadow.
Shadow özel hareketini mi kullanacak? Shadow!
Shawn, bu son 3 yıllık emeğimizin sonucu.
Shadow!
Shadow kurtarışı!
Olamaz Shadow, lütfen iyi ol.
Sean, gerisini Shield'a bırak lütfen.
Oo, Barefoot takımının ilk kalecisi maça devam edemeyecek. Yerine Shield girecek. Şu anda parçaları gerçekten ciddi hasar almış gibi duruyor.
Harikasınız. Çok iyi.
Shadow, Sana gelen alkışları duyuyor musun?
İşte bu.
Gerçekten harikasınız.
Seni hep destekleyeceğiz. Mücadeleyi bırakma.
Shadow çok iyi bir kaleci.
Ama o olmadan Vadelio'nun rüzgar kıran vuruşuna karşı bir şey yapamazlar, öyle değil mi?
Shadow'a ne oldu yoksa?
Oh, Shadow eskisi gibi iyi olacak. Bu doğru değil mi Sean?
Elbette. Çok daha iyi olacak.
Shadow.
Sakatlanma görüntülerine bir göz atalım.
Gölgesiz rüzgar kıran vuruşu.
Shadow kurtarışı!
Shadow özel kurtarışını yaptı ama Vadelio'nun şutunu kurtarmak için kendi gücünü kullanmadı. Bunun yerine kolunun gücünü topu yere yönlendirmek için kullandı. Böylece şutun bütün gücü vücuduna ulaşmadı ve kendini de kurtarmış oldu.
Yani iyi olacak mı?
Tamamen iyileşecek ama bunun için biraz dinlenmesi gerekiyor çocuklar.
Isaac, çok teşekkür ederim.
Pekala. Hepiniz hazır olun. Hala Samba'nın kalesine ulaşmak zorundayız.
Evet.
Bakın Shield girdi.
Sonunda Oscar'ın kendini gösterme zamanı.
Merak etme Şam, kaleyi bana bırak.
Tamamdır Oscar. Unutma, Shadow'un yaptığı her şeyi Shield da yapabilir.
Sean, biraz önce bir gol daha yemeyeceğine söz vermiştin. Şimdi aynı sözü ben sana veriyorum.
Isaac.
Shadow golü kurtarmak için kendini feda etti. Yaptığının boşa gitmediğinden emin olmamız gerekiyor Sean.
Evet. Bizi çok sıkı marke ediyorlar. Pas verecek boşluk yok.
Sahada hepimiz aynıyız. Biz ne yapabiliyorsak sen de yapabilirsin.
Sana inanıyoruz.
Çocuklar. Titan Satellite Samba oyuncularından kurtulun. Sean, Mit'i alan kurmak için Green'i tut. Isaac topu alması için Mit'i geri gönder.
Tamam. Nucleus, Green'i tutmaya odaklan.
Mit, topu almak için geri gel.
Yer çekimi gemi müdahalesi.
Çok yönlü müdahale.
Aa! Barefoot takımı birlikte hareket ediyor ve Samba'dan kurtulmayı başarıyor.
Güzel, çok iyi pastı Oscar.
Wow, muhteşemdin Oscar.
Mit'in karşısında Maguano ve Zita var. İkisini de geçebilecek mi acaba?
Ani müdahale!
Satellite çalımı!
Oo! Barefoot'tan Satellite ve Samba'dan Green özel hareketlerini birbirlerine karşı kullandı. Çok heyecanlı.
Satellite, sola at!
Shadow'un yokluğu mücadele ruhlarını ateşledi sanki.
Ama mücadele ruhu durumu eşitlemeleri için yeterli değil.
Herkes hazır mı?
Hadi yapalım.
Ani müdahale!
Ha? Çok yönlü şut!
Nükleus o kadar uzaktan şut mu çekiyor?
Aa, gerçekten şut çekti.
Marco varken gol olmayacak. Ayrıca bu bir şuttan daha fazlası gibi görünüyor.
Fırıldak kurtarışı!
Yani Marco'nun sırrı.
Marco topu sektirecek. Böyle olunca da seken topu almaya çalışacağız. Timmy, Carl, bekleyin.
Galiba başka bir plan gerekiyor Marco.
Ah! Marco şutu yakalamayı başardı.
<laughs> Marco sadece pas atabiliyor sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Barefoot takımı Marco'nun topu sektirmesini kullanmak istedi ama Marco buna hazırlıklıydı. Topu alır almaz orta sahaya uzun bir top gönderdi. Barefoot henüz savunmaya dönmedi.
Vadello'nun topu almasına izin vermeyin. Defansa dönün.
İleri Shield!
Çok iyiydi Oscar.
Hepsi senin sayende Şam. Sonunda savunma oynarken bana öğrettiğin teknikleri kullanabiliyorum.
Maçın 55. dakikasında Barefoot'un yaşadığı kriz kaleci Shield tarafından çözüldü. Ama Samba hala teknik olarak üstün. Samba'dan Maguano taç atışı kullanacak şimdi.
Samba ısı dalgasını tekrar kullanalım mı?
Farkı daha da açalım ki Barefoot yetişemesin.
Samba ısı dalgası.
Çok yönlü müdahale. Ne?
Önce beni geç.
Pasları ve hareketleri çok hızlı. Ataklarını durduramıyoruz.
İşler bir anda daha da kötü oldu. Samba ısı dalgası Barefoot takımını darmadağın ediyor. Ceza sahasında yalnızca Titan var. Barefoot bir gol daha mı yiyecek yoksa?
Gölgesiz rüzgar kıran vuruşu.
Vadello kendinden emin, uzaklardan bir şut deniyor.
Gemi müdahalesi. Aa!
Titan geç kaldı. Top yere çarpmadan önce müdahale edemedi ve şimdi top kaleye gidiyor.
Henüz değil Shield. Bir kere daha yön değiştirecek.
Güçlü blok.
Timmy.
Sana demiştim, biz takımız.
Pekala Shield Titan defans.
Muhteşem! Shield ve Titan beraberce şutu kurtardılar. Samba'nın farkı açmasını engellediler.
Shadow'un yokluğu onları birbirine daha da bağladı.
Müthiş bir rakip. Her zorlukta daha da iyi oluyorlar.
Onlar gerçekten inanılmaz.
Evet, çok iyiydin Shield.
Yapabileceğini söylemiştik Oscar. Kurtardığı şuta bir Baksana.
Shadow'a karşı nasıl kullandıklarını anladım ve Timmy'nin yardımıyla kurtarmayı başardım.
Tabii ki birbirimize yardım edeceğiz. Biz takımız ama teşekkür olarak bana bir sandviç alsan çok hoşuma giderdi doğrusu.
Bu bana bir şey hatırlattı. İki takım da skoru düşünmeden her şeylerini ortaya koydu. Gol atsın atmasın herkes maçtan keyif almak istedi. Bütün oyuncular potansiyellerini ortaya koydular. Bu çok iyiydi.
Isaac'e katılıyorum. Kazanıp kaybetmeyi bir kenara bırakmak çok zor. Ama ne olursa olsun en iyi oyunumuzu oynamaktan vazgeçmemeliyiz.
Mutlu futbol. Enerji kullanımını düşürmek için özel hareketleri kullanmamak oyuncuların potansiyelini düşürüyor. Şu anda yapmamız gereken Samba takımına karşı her şeyimizi ortaya koymak. Finale çıkmak için aynı yollardan geçtik. Samba'nın yapabildiği her şeyi biz de yapabiliriz. Tek eksiğimiz...
Tek eksiğimiz kendimize güvenmek.
Sam.
Haklısın. Özel hareketleri kullanmamak iyi oynamamızı engelliyor. En az onlar kadar iyiyiz. Bu zamana kadar bizi engelleyen samba kelimesiydi. En azından onlarla eşit olmalıydık. Ne diyorsunuz çocuklar? İşte böyle kazanacağız.
Doğru. Biz Barefoot'uz.
Evet, biz Barefoot'uz.
Her şeyimizi ortaya koyalım ve mutlu futbol oynayalım.
<laughs> Evet.
Galiba yeni bir taktikleri var.
Planları ne olursa olsun kazanan Samba takımı olacak dostum.
Doğru, tamam. Hadi Zita.
Maç devam ediyor. Barefoot gol atmayı başarabilecek mi acaba?
İkizler vuruşu. Gizli mühür.
Ses altı çalımı.
Ani müdahale.
Samba ısı dalgasıyla karşı atak.
Olamaz.
Defansa dönün, yine samba ısı dalgası.
Merak etmeyin. Samba ısı dalgasının zayıflığını buldum bile. Timmy, Titan Myth'i korusun.
Tamam, Titan Myth'i koru.
Gemi müdahalesi.
İşte ne zamandır beklediğimiz boşluk. Matt, oraya git ve vakumlarını dağıt.
Bu da ne?
Gölgesiz rüzgar kıran vuruşu.
Parlak kükreyen alev vuruşu.
Oh! Mit Samba ısı dalgasının ilerleyişini durdurdu. Dört oyuncu da yere düştü. Çok iyiydi. Nükleus hemen topu kapıyor.
Çok iyi Nükleus.
Carl, onlara yardım et.
Mit hemen ayağa kalktı, arkadaşlarına yardıma koşuyor. Şimdi 3'e 1 oldular. Mit de gelince kısa paslarla ilerlemeye başladılar. Samba'nın savunma hattına doğru ilerliyor üçü de.
Defansa dönün.
Bu ritim, bu güç, bu hız, bu hisler.
Bu Barefoot takımı.
Barefoot muhteşem bir uyum içinde. Kısa paslar isabetli. Altın üçgendeki üçlü gibiler. İnanılmazlar ama bakalım gol atmalarına yetecek mi?
Onların ritmi gerçekten farklı görünüyor.
Sırayla atak yapıyorlar. Samba ısı dalgasından daha mı güçlüler yoksa?
Barefoot takımı bu dizilişi çok iyi uyguluyor ama böyle büyük bir değişime ne sebep oldu?
Barefoot bir çırpıda ceza sahasına ulaştı. Bu sefer gol atabilecekler mi?
Green, Satellite'a fırsat verme sakın.
Zita, geri dönme savunma yap.
Pekala Mit, zamanı geldi.
Isaac.
Ha, Shadow sen...
Marco'nun fırıldak kurtarışı inanılmaz güçlü ama tek yolu yine de bir zayıf nokta. Az önce sol kolum sakatlanınca bunu çok daha iyi anladım, merak etme.
Shadow, ne demek istiyorsun?
Çoğu kaleci kalenin tam ortasında durur. Böylece her yönden gelen şutlara karşı bir şeyler yapabilirler. Bununla birlikte sakatlığım yüzünden sol omzumu dengelemek için bir adım sola hareket ettim.
İşte bu. Marco her zaman biraz sola yakın duruyor.
Doğru. Çünkü zayıflığını telafi etmesi gerekiyor. Tıpkı benim gibi.
O zaman... Evet Mit, şimdi.
Parlak kükreyen alev vuruşu.
Fırıldak kurtarışı.
Ha, ne?
Vay! Falsolu bir şut.
Marco!
Marco tamamen hazırlıksız yakalandı. Top kalenin önünde yön değiştirdi. Muhteşem! Barefoot'tan Meat Marco'yu geçmeyi başardı. Aşağı falso olan bir şutla golü buldu. Maçın 60. dakikasında Barefoot takımı farkı 1'e indirdi. Durum 2-1.
Buster Barefoot! Buster Barefoot! Çok iyi.
Mit'i Isaac'e vermek çok doğru bir karardı.
Mit'i ona sen mi verdin? O zamanlar onu durdurmak istemiyor muydun?
<laughs> İnanılmaz bir hareketti Isaac. Samba takımını alt ettim bu kez.
Shadow'un Marco'nun zayıflığını hatırlatması sayesinde Marco'yu bir köşeye yönlendirmeyi düşündüm. Top yön değiştirdiğinde geri dönüp kurtaracak zamanı hiç olmadı.
Samba ısı dalgasını dağıttık ve fırıldak kurtarışını geçmeyi başardık. Samba'nın tüm hareketlerini tek seferde geçtik.
Samba ısı dalgası 3 oyuncu kullanıyor. Farklı ataklar yapmamızı sağlıyor ama defansa dönerken yavaş kalıyoruz. Ayrıca Marco'nun zayıf noktasını nasıl anladılar?
Olamaz. Isaac bunu nasıl fark etti acaba? Özel hareketimizi bu kadar çabuk gözleyip bir çare bulması imkansızdı.
Vadelio gibi kuvvetli bir oyuncu bile tek seferde vakuma girememişti. Isaac bir dahi.
<laughs> Çok iyisin Isaac. Ve tabii ki sen de Sean.
Gol ne kadar iyi olduklarını gösteriyor. Maç çok daha ilginç hale geldi.
Doğru. Rekabet kazanmak içindir. Bu sefer çok daha iyi olacağım.
Barefoot takımı sonunda en iyi oyununu oynadığına göre bu maçı daha da ciddiye almalıyız.
Barefoot'a karşı Barefoot'u kullanalım.
Bu kadar çabadan sonra Barefoot durumu 2-1'e getirdi. Bakalım Brezilyalı Samba buna nasıl bir karşılık... Aa! Samba takımı ne yapıyor öyle?